Ne?
Oyunculuğunu yaptı.
Video çek öyle. Muhammed hep etrafı ağ suları falan. Nereye?
Şuraya bakayım. Amca. Arkaya dönsene, baksana buraya. Bir daha bak. Telefonu uçak moduna al istersen de şarjı fazla yeme. Amca demirler ne alaka? O zamanlar demir mi vardı?
Bu şey değil mi? Duvar değil mi?
Evet.
Bu duvarın içini neyle döşüyorsun?
Tamam da o zamanlar demir ne alaka?
Demir vardı amca, olmaz mı? Demir de şeyde bulundu değil mi? Milattan önce mi milattan sonra mı? Hangi devirden bahsediyoruz? Bunu bahsettiğimiz 1800, 1700, 1800'lerde. 1800'lerde geldi yabancılar buralara.
Şimdi demirlerin parlak gözükmesinin sebebi devamlı su değiyor, aşınıyor.
Aynen.
Parlak tutuyor. Hem bir de adamlar kaliteli demir kullanmış. Yoksa normal demir olsa paslanırdı. Buraya adamlar su setli duvar yapmışlar ki o su basıncıyla bir şeyle şeyleri, madenleri geliyorlardı ya da taşıyorlardı, ne yapıyorlarsa. <coughs> Çektin.
Video çekmesin lan. Video mu çekiyor? Photo or video? Photo or video? Photo. Thank you. Ha çekmiş çekmiş gel.
Gel, gel.
İnelim mi aşağıya?
Yok.
Nereye gidiyor?
Gel hanım. Gel sen.
Ha, o suyun yanına mı? Öyle aşağıya inelim orada biz de.
Ha bu şuraya, şuraya, şuraya. Yok, yok, yok. Tehlikeli.
Ha?
Tehlikeli. Biraz daha. Biraz daha.
Aa.
Biraz daha.
Korkuyorum ben.
Şelale gözükmüyor. Korkma.
Aldın mı şelaleyi?
Biraz da beni alıydı ha.
Al. Hadi al.
Ne oldu?
Ama very dangerous.
Oradan aşağı inemez ki. Yabancı mı lan? Ha?
İngilizce bilir.
Sen İngilizce konuştuysa konuşurlar.
<laughs> Hadi dur öyle canım. Ha, bak buraya.